Evet abi, nasılsın, iyi misin? Sağ ol, ben deyim. Dedim artık illegal bir de YouTube'a başlama zamanı geldi. Dedim biraz da YouTube'a özel video çekeyim. Nasıl sizce, iyi yaptım mı? Bu YouTube'a özel ilk videom. Kusura bakmayın küçük, ufak tefek aksaklıklar için. Bir tilted yapalım madem. İlk videom özel değil de maşallah. Her neyse. Güzel, o gitti. Şimdi bunu atlarız. Aynen, bakalım. O arkadaş ne yaptı peki? Ha. O ne lan? Allah. Manyak mısın nesin arkadaş? Ne ya? Güzel. Şu alttaki chest'i açalım, belki shield buluruz. Şu an zaten tek ihtiyacım olan şey de shield ya. Nı nı. Darla onu, çok güzel. Ben de bu arada şöyle bir hayrınıza geleyim. Biraz R lazım bu tür durumlarda. Öldü o da. Böyle arkalama gideriz.
Çok güzel. İyi güzel. Üf, yeni pump. Yıl güzel. A K. Mis mis mis. Abi. Bu hoş. Gayet hoş. Ee, biraz shield bulursak en azından bizi biraz ilerletecek kadar. Onu da buradan buluruz diye tahmin ediyorum derken buldum. S M G at. Tamam. Daha fazla beklemeden gidebiliriz o zaman. O. Az adam atladı ya. Daha sonra az adam atlamadı da nedense biz az vurduk. Sona kaldık ya ondan herhalde. İnerken bir maşallah vardı. İnşallah bu arada bugünkü patch'ten sonra bu zombilerle sis olayı da kalkıyor ve edit delay eski haline gelecek. Bu yedi otuzdan sonra. Bugün bu video ondan önce mi sonra mı izlersiniz tam emin değilim. Video attığım gün bilin ki edit delay düzeldi siz bir videoyu izlerken. Ya da düzelme aşamasında. Çok güzel. Evet. Tüm tüm tüm. Ve bundan sonra YouTube'a da biraz video atmaya karar verdim. Baby. Arkadaş benim için biraz farm kasmış. Güzel. Şöyle yapalım. Ya da vazgeçtim. Deagle bırakmam normalde ama çok fazla da sniper oynayasım var şu an. Güzel. O adam Dusty'ye doğru gelir umarım. Bize Dusty'ye gidelim.
Aha. Çok iyi. Yapma. Gitme oğlum. Gitme. Çok güzel. İkisini de salmadık. Çok tatlı oldu bu. Hadi bakalım. Materyal az. Kimse kasmıyor herhalde, anlamadım. Herkes vura vura alma peşinde sanırsam. Tı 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 tım. Dust'te var mıdır bir kişi ya? Bakıyorum bakıyorum bakıyorum. Aha var. Hem de tam olarak şurada. Sniper gelir mi? Gelmedi. Güzel. Sniper alalım. Allah. Tamam. Arkadaş bir tek famas taşıyor ama. Koca yürekli arkadaşımız. Yapacak bir şey yok. Anlık. Tamam, biz size bir doz şöyle bir lama bel mı? Hadi bakalım. El sonu yaparız yine. Tutun tutum tum tutum tutum. Tüm ark. Çok az kişi mi kaldı? on bir kişi. Bakalım. Güzel. Sağ ol. Yok. Tamam, onu vururuz. Tım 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 tım.
Aa, o zombi sinirlenmiş değerinden bak. Ama nedense duvarı kırma gibi bir aşaması yok. Onun için kırdım ama adam orada değil. Gitmiş tabi. Ama biz de peşinden gidelim adamın. Dağa çıkıyor. Vuramadım. Anla ki. Evet, çok iyi. Ama sana bunu kullanma zamanı. Güzel. Oyunum şu an acayip kat. Çok güzel. Vuracağım artık inşallah. Allah. Çok güzel. Bravo. Ona gitmeyeceğim. O sniper'la destroylamaya çalışıyor. Ben onun yerine buradaki arkadaşla biraz uğraşmak istiyorum. Şurada ağacın arkasında.
Çok güzel. Tam, tam istediğim şey çıktı adam. Allah. Aldım. Gördün. Manyak psikopat herif. Bu beni hiç sevmedi anlaşılan. Çok güzel headshot. Anlak. Ama bu tür insana böyle pikleme şansın yok böyle hani. Adam çünkü böyle eğimi üstünde bekliyor hani. Çıkıp vurmanı bekliyor. Her neyse. Şarkı basarız biz de. Ah, la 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 Lucy. Wailing'se biten oyunlar çok karmaşık oluyor ya. Adam bulma konusunda. Ondan iyi şöyle açık yerlere bir dolaşayım. Yani ağaç olmayan. Açıktan kastım. Ondan sonra ağaçlık bölgeye gireriz. Tamam, birini bulduk. Evet abi. Bunu atacağım. Normalde atmazdım da. Kazma uğruna Bambilerden korkacaksın. İlk videomda win atmayayım dedim zaten ben. Yani. Her abi sağ olun izlediğiniz için tekrardan. Kendinize iyi bakın. Abone de olabilirsiniz bu arada isterseniz. Bir K olalım biraz. Kendinize iyi bakın.